Birinci aracın grafiği, ikinci aracın grafiği. Birinci araç ilerlemeye başlıyor. Bakın ikinci araç sıfırda, yani dikey aldığı yol olduğu için şuraya kadar hareket etmiyor. Sonra belli bir süre sonra ilerlemeye başlıyor. Birinci araç için net bir bilgi var. Bakın on beş saatte dokuz yüz kilometre gidiyor. O zaman dokuz yüzü on beşe bölelim. Saatte altmış kilometre gittiğini buluruz. Peki şu üç yüz kilometreye ulaşana kadar birinci araç kaç saat geçmiş olabilir? Saatte altmış kilometre hızla gidiyorsa üç yüzü altmışa böleriz. Demek ki beş saat geçmiştir. O halde şurası beş. Çünkü beş saatte üç yüz kilometreye çıkmış. İkinci aracın grafiğine bakıyoruz. Bakın şurada kaç saat geçiyor? beşten on bire kadar altı saat. on birinci saatte dokuz yüze ulaşıyor. Yani üç yüzden dokuz yüze altı saatte ulaşıyor. Aradaki mesafede altı yüz kilometre. O halde altı yüzü ben geçen saate altı saate bölersem ikinci aracın da hızını bulmuş olurum. O da yüz kilometre bölü saat. Peki ikinci araç sıfırdan üç yüz kilometreye ulaşana kadar kaç saat geçmiş? Bunun için de üç yüzü hızı olan yüze bölüyorum. Demek ki üç saat geçmesi gerekiyor. Demek ki şurası üç saat. O halde beşten üç çıkartırsam başladığı noktanın, yani birinci araçtan iki saat sonra başladığını bulmuş olurum. Cevap C.